Başkanımız her zaman olduğu gibi yine bugün bir ilklere imza attı. Mahallemizi tozdan pislikten kurtardı. Bu yapmış olduğu yol yirmi metrelik Kuzey Çevre yoluna e, çıkan bağlantı yollarına güzel ve özel bir yolumuz. Burada mahallemizi tozdan topraktan devamlı büyük iş makineleri, iş kamyonları mahallemizde girip çıkıyordu. Bu yolu yapmasıyla birlikte mahallemizi tozdan topraktan kurtarmış oldu. Bu güzel hizmetlerinden dolayı Fen İşleri ekibine ve başkanıma çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Yeşilyurt Belediye'miz asfalt sezonunun açılmasıyla birlikte artık bölgemizde ihtiyaç duyulan, gerekliliği olan ve vatandaşın işini kolaylaştıran, ulaşımını konforlu hale getiren yollarla ilgili çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde devam ettiriyoruz. Bu kapsamda da Hoca Ahmet Yesevi mahallemiz son dönemde hızlı göç alan, çok tercih edilen ve gelişen mahallelerimizden bir tanesi. Hem sanayi ve ticari alanların çok olması hem de bölgenin son dönemde TOKİ yatırımlarıyla birlikte özel sektör yatırımlarını da çekmesiyle artık Malatya'mızın cazibe merkezlerimizden bir tanesi. Biz Yeşilyurt Belediyesi olarak hem yeni yol açmaları hem de var olan yolların standardının arttırılması noktasında çok büyük gayretlerimiz var. Bu kapsamda da sonbahardan itibaren burada yapmış olduğumuz yirmi metrelik yol çalışması ki yaklaşık toplamda bin üç yüz metrelik bir yol. Hem imar yolu olarak bölgemize hizmet edecek hem de bölgemizdeki hizmet gruplarından Mahrukatçılar sitesine, Hoca Ahmet Yesevi hurdacıların oradan yine Seyran Yeşiltepe bölgesinden Hoca Ahmet Yesevi'ye adli tıpın oradaki yolun bağlantısının da devamı olacak şekilde alternatif bir güzergah sunuyor. Tabii bölgede gelişince haliyle yolların da standardının yükseltilmesi artık elzem hale geldi. İnşallah bu yolla birlikte hem bölgemiz gelişecek, hem daha konforlu bir ulaşım sağlanmış olacak, hem de alternatif yol bağlantılarıyla burada yaşayan hemşerilerimiz de daha da rahat edecek. Değerli muhtarım da her zaman olduğu gibi bizlerin yanında, bizlerle birlikte buradaki çalışmalarımıza destek veriyor, yardımcı oluyor. Bu desteklerimize Buradaki çalışmalarımıza da katkı sunuyor. Ben başta Hoca Ahmet Yesevi mahallemize ve Yeşilyurt'umuza, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Bölgemiz inşallah çok daha iyi yerlere gelecek. Canla başla çalışan başta Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimize ve diğer emektarlarıma da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.